Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Baht oyununun sevilen oyuncuları Aytaç Şaşmaz ve Cemre Baysel'den yepyeni fotolar geldi. Ben de hemen sizler için hazırladım, sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Aytaç Şaşmaz ve Cemre Baysel'i sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Videomuzu sona kadar izleyin, beğenin ki bizler de sizler için böyle güzel videolar hazırlayabilelim. Evet arkadaşlar, kanalımızı takipte kalırsanız yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz.